Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Can Yaman'ın dün akşam gittiği Venedik'te olan ödül töreninden yepyeni karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman çok özel kareleriyle dikkatleri çekti ve giyimiyle de Dolce Gabbana'nın yepyeni giyim markasını tanıttı ve çok güzel de taşıdı. Sizler için de özel kareleri bir araya toplayıp paylaşım ettim. Kırmızı halıda hakkını verdi. Çok güzel yürüdü Demet Can Yaman. Sizler için de özel karelerini paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımda yepyeni Demet Özdemir'in de videosu bulunmaktadır. Demet Özdemir de yepyeni bir dergi kapağına yüz oldu. Kanalımda bulunmaktadır. Kanalıma göz atarsanız sizler de detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım videomu beğendiniz. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.